Hey, Yishuan'ı sevdiğini duydum. Bak, o zaman bunu çok seveceksin. Karşınızda Lucian ne? Birbirlerine çok mu benziyorlar? Bak, anlamıyorsun. Dinle. Tüm Rupture odaklı karakterler leotard giymeli. Yoksa Lucian'ın onlar için support olduğunu nasıl anlayacak millet? Hatta onu bunu geç. Bu kadar insan yeni karakterin ne işe yaradığını, nasıl oynandığını, nasıl buildleneceğini ve metadaki yerini nasıl anlayacak? Bu videoyu izleyerek tabii ki. Tamam, bu sefer gerçekten karşınızda Lucia. Yeni Aether support karakterimiz ve nasıl Yuzuha anomali odaklı bir supportsa Lucia da aynı şekilde Rupture odaklı bir support. Ama ama Sühan, zaten Rupture supportumuz vardı ki. Defans ama support işte. Pan Yinhu, Lucia'ya ne gerek vardı? Şimdi bu benzetmeyi Jisturn'den çalıyorum ama çok güzel, o yüzden çalacağım. Lucy ile Astra arasındaki fark neredeyse iki katı. Yani Astra aslında yağmurluk giyerek birbirinin üzerine duran iki tane Lucy. Lucy ile Pan Yinhu da aynı şey direkt. Sadece iki tane Pan Yinhu'nun bir yağmurluğa sığacağını sanmıyorum. O zaman hemen Lucia'nın takıma neler sağladığına bakalım. dokuz yüze kadar Sheer Force. Lucia'nın max canı ile orantılı lazım. yirmi hasar bonusu, otuz crit damage, yüzde beş combat H P, yani tüm toplam canı yüzde beş arttırıyor diğer tüm H P bufflarının aksine. Şu an elimizdeki Rupture karakterleri zaten H P kullandığı için bu H P buff'ı ile toplam yaklaşık bin Sheer Force veriyor diyebiliriz. Hani Astra veya M altı Panda ile kıyasla yaklaşık yüzde on beş daha iyi şu an için. W Engine'i saymadan. Peki nasıl oynanıyor? Biraz Yuzuha gibi teorik olarak anlaması biraz zor ama pratikte karakteri oynarken çoğu şey kendi kendine halledecek zaten. Ama bilmekte fayda var yine de. O yüzden rehberi kapama. Lucia takıma bu verdiklerini üç ayrı buff şeklinde takıma sağlıyor. Sıra sıra üzerlerinden geçeceğiz. Aether Veil Wellspring yüzde beş H P veren, Darkbreaker Sheer Force ile crit damage veren ve Dreamer's Nursery Rhyme verdiği yüzde yirmi hasar bonusu. Şu Aether Veil Wellspring ile başlayalım. Bu açıkken ekranın köşelerinde mavi mor baloncuklar çıkacak. Takip etmesi çok kolay. Bu yeni Aether Veil mekaniği ileriki karakterleri tekrar göreceğiz. <clears throat> Hidari <clears throat>
Темная ночь.
kırk saniye sürüyor. Lucia'nın bu Aether Veil'ı açması için Dream State moduna girmesi gerekiyor. Bu modu her açtığında da buff yenileniyor. Peki Dream State ne ve nasıl giriyoruz? Yine can barının altındaki özel bar hakkında konuştuğumuz kısma geldik. Tebrikler. Bunlara Dream Points diyoruz. Yüzde doluyor ve savaşa da altmış ile başlıyoruz. Lucia bu barı yüzde yüze doldurup saldırdığı zaman bu Dream State'e giriyor. Peki bu barı nasıl dolduruyoruz? Dodge Counter, Quick Assist, Special. Bunların hepsi yirmi Dream Point veriyor. Ama her birinin bağımsız beş saniye cooldown'u var. Bu ne demek? Üst üste iki Dodge Counter atarak kırk puan alamaz. Ama üst üste Dodge Counter sonra Special kullanarak kırk puan alabilirsin demek. Şimdi bu sonraki saydıklarım ise kırk Dream Point veriyor. Basic Attack kombosunun beşinci Yani son vuruşu, Assist Follow Up ve Chain Attack. Son olarak X Special altmış puan veriyor ve Ultimate ise direkt yüz puan anında fullüyor. Sonuç olarak bu Dream Point barını doldurmak gayet kolay. Çok hızlı bir tekrar edeyim. Dodge Counter, Quick Assist Special yirmi. Basic Attack kombosunun sonu Assist Follow Up, Chain Attack kırk, X Special altmış, Ultimate yüz. Şimdi benden küçük bir tavsiye. Savaş başlar başlamaz bu Dream State'e girmenin en hızlı ve efektif yolunu anlatacağım size. En azından Deadly Assault ile şu için. Bu saldırılar combat başlamadan kullandığımızda Dream Point vermiyor. Ama savaş başladı mı ıskalasa bile sorun değil, veriyor. Savaşa zaten altmış Dream Point ile başlıyoruz, değil mi? Şimdi girer girmez ortaya koşmadan önce geriden saldıracağız. Her saldırıda azıcık daha ilerliyoruz sonuçta. bir, iki, üç, dört dışarıda. Ve dördüncü saldırı sonrası tam düşmanları çağırıp kavgayı başlatmış olmak için yaklaşmış oluyoruz. Ve combat başladı. Bum, beşinci saldırı. Savaşın başladığı saniye barımız fullendi. Azıcık bir pratik gerektirebilir ama cidden mesafeyi bir kere kavradıktan sonra gayet kolay. Bir de çok önemli bir detay daha var. X Special sonrası ilk sol klik hemen Basic beşe atlıyor. X Special altmış, Basic beş ise kırk veriyor. Yani bu ilk girişten sonra da hep bu şekilde barı geri fullleyeceğiz. X Special, Basic beş çık. Şimdi bu Dream State bize Aether Veil buff'ı vermek dışında ne yapıyor? En başta bir Quick Assist sağlıyor. Lucia'nın kitinde Quick Assist veren tek şeyler bu Aether Veil'e giriş ve Ultimate. Evet, bir ilk biliyorum ama Lucia X Special kullandığında Quick Assist vermiyor. Bunun üzerine Dream State modundayken Lucia ekstra Dream puanı kazanamıyor. Hatta bazı saldırıları bu barı daha hızlı tüketmesine neden oluyor. O zaman diğer iki mekaniğine geçelim. Whim ile Harmony. Üzgünüm, karakterin kitinde çok fazla jargon var. Lucia'nın her saldırısı ya Whim ya da Harmony olarak ikiye ayrılıyor. Basic Attack, Dodge Counter ve Special. Bunların hepsi Whim sayılıyor. X Special, Assist Follow Up, Chain Attack ile Ultimate, Harmony sayılıyor. Harmony'ler için diyecek pek bir şey yok. X Special ve Ultimate için şöyle güzel bir eklenti var. Dream State içinde X Special veya Ultimate kullanmak bu Aether Veil'ın süresini arttırıyor. Oley. Ama X Special'ı burada kullanmamanızı öneririm. Şimdi Lucia Dream State modundayken herhangi bir Whim saldırısı kullandığımızda yirmi beş Dream Point harcıyor ve o saldırıyı Harmony'ye dönüştürüyor. Vurduğu hasar artıyor ama kullanmaya değecek kadar değil yine de. Bunu sadece bir tuzağa düşmeyin diye anlatıyorum çünkü çok havalı durması dışında neredeyse hiçbir işlevi yok. Maalesef ki ideal olarak bu saldırıları kullanmak istemiyoruz. Çünkü o Dream puanları kullanabileceğimiz çok daha önemli bir şey var. Aftershock saldırıları. Evet, Dream State modunda ve Lucia inaktif karakterken aktif karakter saldırdıkça Lucia yirmi beş Dream Point harcayarak Ethereal summonlayan Aftershock saldırıları yapacak arkadan. Bu saldırıların üç farklı versiyonu var ve hangisini kullandığı tamamen rastgele. Dullahan Basic Attack hasarı vuruyor, Thanatos Special hasarı vuruyor ve Tara Assist hasarı vuruyor. Tabi sekiz saniye bir cooldown var ama yine de tüm bu summon saldırıları güçlendirilmiş Whim saldırılarından daha iyi. Hem de inaktifken kullanılmasına rağmen. Oyun cidden beni bir an bu karakteri aktif D P S olarak oynayabilirsin diye kandırdı. Ve ben bu tezgaha düştüm. Bu Aftershock'ların çok önemli bir işlevi daha var. Hani buff'lardan bahsetmiştim ya başta. İşte bu diğer iki buff'ı, yani Sheer Force ve Crit Damage ve hasar bonusu buff'larını bu Aftershock vurduğu zaman kazanıyoruz. Sonunda. Bu arada yanlış bilgi vermeyeyim. Whim saldırılarını Harmony'ye dönüştürmek de bu buff veriyor. Hatta direkt X Special'da Dark Breaker'ı veriyor. Ama her zaman gibi kullanmaya değmez. Aftershock'larıyla almak bunları en doğrusu. Bir de unutmamamız gereken şöyle bir olay var. Biz Lucia'ya H P kasmak istiyoruz. Çünkü takıma verdiği Sheer Force buff'ı kendi canıyla artıyor. Ama kendi saldırıları atak ile vuruyor. Bu ne demek? Eleman hasar vurmuyor demek. Tabi bir saldırı hariç. Lucia'nın tüm kitinde H P ile vuran tek bir saldırı var. Herhangi bir Harmony saldırısı veya Aftershock vurduğunda gökten bir yıldırım düşüyor. Ve o yıldırımın hasarı H P ile artıyor. Tebrikler, Lucia'nın hasar vuran tek saldırısına geldik. Vermek istediğim diğer bir detay ise Lucia'nın chain atağının da oldukça kötü olması. Zaten Lucia'yı beraber oynayacağımız karakterler Yixuan, Manato ile Yidhari gibi Rupture karakterleri. Ve bunlar da genel olarak Chain Cancel veya kendileri iki chain atak kullanmak tercih ediyor. Ultisi güzel yine de. Sonuçta yüz Dream Point veriyor. Dream State içindeyken kullanmayı öneriyorum ki süreyi uzatsın. Ama tabi bu normal basmalı ulti için. Eğer kullanırken herhangi bir yön tuşuna basılı tutarsak alternatif bir ulti kullanıyor. Ve ne kadar eğlenceli gözükse de hasarı asla değmiyor. Tabi Manato yanında kullanılabilir. Çünkü bitince aktif karakteri heal'layan bir yuvarlak bırakıyor. Ve bu Manato için önemli. Çünkü Manato saldırırken kendi canını yiyor. Ama o kadar. Cidden Lucia'nın kiti hep böyle güzel, eğlenceli duran ama kullanması tamamen hasar kaybı olan şeylerle dolu maalesef. <clears throat> Eee pasiflere bakmadık. Evet, çünkü başından beri core pasifini açıklıyorum. Additional Ability ise takımda bir Rupture veya Stun karakteri istiyor. Karakteri Rupture dışında bir takımda oynamak istemediğimiz için bence her zaman açık olacak pasif. İşte bufflarındaki yüzde otuz crit damage'ı veren şey de bu Additional Ability'de zaten. Bu kadar. Sonuç olarak Lucia oynanışı tamamen hep Dream State ile Aether Veil'i açık tutmak üzerine. Savaş başlar başlamaz Basic beş ile Dream State'e gir, Aether Veil'i aç ve bar bitene kadar karakter değiştir. Bu bar bitene kadar Lucia geri geçme. Bar bitti mi? Lucia'ya geç. X-Special'a Basic beş kullan, Dream State'i aç ve çık. Savaş bitene kadar böyle devam et. Sonunda karakteri nasıl buildleyeceğimize gelebiliriz. Skill öncelikleriyle başlayalım. Core pasifi ile Special öncelik. Onları ilk iş hemen fullüyoruz. Zorunlu. Special'da evet. Çünkü dokuz yüz Sheer Force veren buff Special level ile güçleniyor. Ondan sonra Basic Assist ile ulti level'lanabilir. En azından mor materyal isteyene kadar. Dodge level bir kalsa bile olur. W Engine'lere gelirsek, evet, doğru tahmin ettin. Lucia'nın Signature W Engine'i en iyi seçenek ve isteyebileceği her şeyi veriyor. Dreamlit Heart, ekstra can, enerji ve tüm takım için ekstra yüzde yirmi beş hasar bonusu ile yüzde on beş H P. Ama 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 bu sefer neredeyse aynı değerde olan ikinci bir seçenek de var aslında. Game Ball. Bunu diğer tüm silahlardan ayrı tutuyorum ama çünkü durum şöyle. Bu W Engine şöyle çalışıyor. Bunu giyen support ile D P S aynı element olması lazım ve bir de düşmanın bu elemente zayıf olması lazım. Yani eğer Lucia ile Yixuan oynuyorsanız ve düşman Aether'a karşı güçsüzse süper. İkinci en iyi seçenek bu ve gayet iyi. Eğer durum bu değilse hiçbir işe yaramıyor. Bu arada bu Battle Pass'ten gelen W Engine ve sırf bunun için kimsenin Battle Pass almasını önermiyorum ama hani zaten elinizde varsa diğerini bilin. Diğer durumda kullanabileceğiniz iki seçenek var. Weeping Cradle ile Kaboom the Cannon. Mesela Lucia'nın kendi signature yerine R beş Kaboom the Cannon kullandığımızda takımdaki Rupture karakterinin vurduğu hasar yaklaşık yüzde on beş düşüyor. Fark sadece bu. Weeping Cradle'da işte Kaboom the Cannon'dan anca yüzde iki falan daha iyi. Rivens'ın matematiği için teşekkür ederim. Eğer bu seçeneklerden hiçbiri elinizde yoksa geçici olarak elinizde ne varsa onu verin artık. Tek önemsediğiniz şeyler H P, enerji regen ve takıma sağlayabileceği hasar. Daha önce hem Astra hem Yuzuha rehberimde açıkça sizlere W Engine almayın, aradaki fark çok az, değmez demiştim. Maalesef bu sefer durum öyle değil. Hani zorunlu değil tabi. Kaboom the Cannon ile yine çok iyi iş yapıyor. Ama diğerlerine göre çok daha büyük bir fark yaratıyor. Drive Disc'ler konusunda ne istediğimiz gayet açık. four piece seti olarak Moonlight Lullaby istiyoruz. Düzgün uyan tek set bu maalesef. Şimdi bu ne demek? Moonlight Lullaby seti X Special kullandığımızda buff veriyor. Bu buff yirmi beş saniye sürüyor ama bizim X Special'a Dream Point'leri barı bittiği zaman hızlıca geri girmek için ihtiyacımız var. Bu bir sorun yaratmaz mı? Genelde hayır. Birkaç nadir durum olabilir ama genel olarak Lucia enerji sıkıntısı çekmiyor. Merak etme o durumda. Dream State içindeyken sırf bu buff'ı almak için X Special kullandıktan sonra Dream State bittiğinde halen X Special atmaya yetecek enerji olabiliyor genelde. Two Piece setine gelirsek en iyi seçenek verdiği H P yüzdesi için Young Details. Ama enerji için Swing Jazz de kullanılabilir. Tabi eğer two Piece H P olmadan yirmi dört bin cana ulaşabiliyorsanız. Main statlara geldik. bir iki üç sabit H P atak def biliyoruz ve dört, beş ve altı ise üçü de H P. Kendi signature W engine'i olsun olmasın en iyi seçenek üçünde de H P koymak.
Substatlara gelirsek, sonuçta Lucia'nın hasarı berbat olduğu için umursadığımız tek şey H P ile H P yüzdesi. Ama şöyle bir gerçek var. H P yüzdesi main statlı bir parçada H P yüzdesi substatı gelmiyor. O yüzden orada düz H P'ye kalıyoruz. Ama bir ve iki ve üç numaralı disklerde H P yüzdesine odaklanabilirsiniz. Fish bu substatlar için çok güzel bir liste hazırlamış, ekrana koyuyorum. Bir de Mindscape'lere bakalım hızlıca. Sanki bu kanalda çeken var ama her neyse. M bir teşvik etmek istemiyorum ama oyundaki diğer M birlere kıyasla bayağı güçlü. Artık saldırılar düşmanın resistance'ının yüzde on sekizini görmezden geliyor. Bunu karıştırmayın ha. Resistance ile defense aynı şey değil. O yüzden bir düşman eğer Aether'a karşı güçlüyse Yixuan'ı koyduğumuzda yine Yixuan sünger gibi vuruyor Rupture olmasına rağmen. Çünkü o resistance. Rupture karakterlerin görmezden geldiği şey defans. Bir de bunun üzerine yüzde beş ekstra desibel kazanımı tüm takım için. Gerisi buff'ını kaybetmeyi neredeyse imkansız yapıyor ama zaten kolaydı. Takımdaki Rupture karakterleri için yaklaşık yüzde on sekiz bir hasar artışı bayağı iyi. M iki azıcık kendi hasarını arttırıyor ilk. Onu atla, bir vurmak yerine iki vuracak yani. Asıl olay yüzde on beş sheer hasar bonusu veriyor. Rupture karakterleri için yaklaşık yüzde on iki hasar artışı. M üç tüm skill'ler için üç level, takım için yaklaşık yüzde bir bir hasar artışı, yani asla değmez. M dört tüm takıma ekstra desibel veriyor. Diğerini ölçmek imkansız. Stun içinde normalde alamayacağım bir ulti almanı mı sağladı veya savaş boyunca bir veya hatta belki iki ekstra ulti kullanmanı mı sağladı? O zaman çok değerli. Yoksa hiç. M beş tüm skill'ler için üç level yine, takım için yaklaşık yüzde bir hasar artışı. M altı, hani videonun başında demiştim ya, Lucia'nın ıslak mendil gibi vurmasının sebebi kendisi H P istemesine rağmen saldırılarının atak kullanması. Aha işte Aether Veil açıldığında artık atı canı ile orantılı olarak artıyor. Tüm Harmony saldırıları yüzde yüz garanti crit ve bir de beleş yüzde otuz crit damage kazanıyor. Tebrikler, yeni D P S'in hayırlı olsun. Sadece yedi tane S-Rank sürdü. Her zaman gibi bunlara hiçbir zaman ihtiyacınız yok. Paranız cebinizde kalsın, oyun zaten yeterince kolay. Daha az oynamak için para yatırmaya hiç gerek yok. İlla da güçlendirmek istiyorum diyorsanız ilk W-Engine'i alırsınız ve belki M bir. Gerisi cidden gereksiz. Takımlar kısmında diyebileceğim pek bir şey yok. Yani Sheer Force veriyor. O yüzden sadece Rupture karakterlerinin yanına konulabilir. Ya Yixuan, Manato, Yidhari veya Banyue'nin yanında oynanacak. Başka çaresi yok en azından şimdilik. Takımda üçüncü karakter olarak da elinizde stun veya support başka kim varsa artık. Her Rupture D P S'in isteyeceği üçüncü karakter biraz farklılık gösterebilir. Bunun hakkında diyebileceğim pek bir şey yok. Jufu, Pan Yinhu, Astra, Pulchra, Trigger, Orphie, Qingyi, Lighter, Caesar, Lucy seç beğen al işte. Peki son olarak benim profesyonel gacha emelisi düşünceme geldik. Lucia çekmeli misin? Şimdi en önemli soru burada. Rupture karakterleri ilgini çekiyor mu? Yixuan, Yidhari, hatta Komano Manato. Cevap evet ise kesinlikle. Lucia bu karakterlerin değerini oldukça arttırıyor. Ama şu anki Rupture karakterleri ilgini çekmiyorsa... Eee o zaman yanında kullanabileceğin kimse yok demek. Hani bu Orphe gibi, evet ya yanında Sembi veya Seed yoksa yine diğer karakterlerin yanında üçüncü veya dördüncü en iyi seçenek olarak oynanılır değil. Eğer Rupture karakteri yoksa Lucia hiçbir işine yaramıyor. Ve karakteri alıp da sonra ya umarım sevdiğim bir Rupture karakteri gelir diye dua etmeyi de doğru bulmuyorum. Çok büyük bir kumar. Pullar cebinde kalsın. Aha eğer Lucia istiyorduysan ve sonunda ilgini çeken bir Rupture karakteri geldiyse ne güzel, tamam artık Lucia'yı run aldığı zaman çekebilirsin. Tabi beni biliyorsunuz ama her zaman metanın canı cehennem ederim. Main D P S Nicole oynayanlar bile var bu oyunda. Eğer D P S Rupture karakterlerini sevmediğin halde Lucia'yı cidden çok seviyorsan al o zaman ya, kim tutar seni? Gerekirse oyunun en meta dışı takımını oyna. Önemli olan senin eğlenmen. Summon efekti basic ataklarını senin için yapmışlar, git oyna. Ve bu kadar. Her zaman gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse, bir şeyler öğrendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Her yorumu okuyorum. Discord'umuza da katılabilirsiniz. Gayet aktifiz artık. Hadi şimdi gidelim ve komşunun pitbull ile arkadaş olmaya çalışalım. Pullarınızda iyi şanslar. Bay bay.